I want you so bad.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Smoothie Challenge yapıyoruz. Yanımda Boran var. Merhaba.
Merhaba.
Ee, bir sürü on tane içecek aldık.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu anda ışıklama biraz ışık ışıklandırma biraz kötü.
Landırma biraz. Evet, ben kağıtları karıştırayım.
Bir dahaki sefere daha iyi olur. Bakın.
Görüyorsunuz. Karıştırıyorum, düştü biri. Ee, karıştırdım. Ee, gel taş, taş kağıt makas yapalım. Kim başlayacak diyor önce. Gel. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Şimdi ben başlıyorum. Ee,
Benim başlıyorum. Ben başlıyorum. Ben yendim.
kazanan mı başlıyor?
Evet.
Ya, e, ka- e, tamam.
Belki iyi bir şey çıkacak ondan. Ben seçeceğim. Lütfen iyi bir şey çıksın ama.
Kötü bir şey çıktı.
Coca-Cola, yes. Çıkanları şuraya yanına koyuyoruz. Bunu açalım. Sonra ziyan olmasın diye içeceğiz de bunları.
Hı hı. Hepsini içmemiz gerekiyor. En kötüleri aralarında en kötüleri. Şimdi maden suyu.
Çok koymuyoruz. Çok koymuyoruz. Azıcık daha koyayım. İyidir bu kadar.
Tamam. En kötüleri maden suyu, ayran, bir de Charlie's Natural Soda var. İçinde de elma, meyan kökü, bir de limon var.
Oh. Ginger. Tamam hadi. Şimdi sen çekin.
Şimdi
Lütfen. Soda çıksın. Soda çıksın.
Charlie's.
<laughs>
<laughs> Bir üstüne deneyelim de ya.
Al bakayım.
Koyduktan sonra bardağa bir yudum deneyelim hepsinden.
Ben iki iki üç yudum aldım ben deminden beri. Sence bu az mı?
Evet arkadaşlar, açılmadı.
Bu az mı sence?
Şimdi açtım. Hayır. Oh.
Biraz fazla koymadım, iç açık. Çünkü çok fazla koydum.
Bayağı bir kötü kokuyor.
Ben de koklamak istiyorum.
Hmm, aslında kötü kötü tadı yokmuş ya.
Azıcık bundan bir tatmak istiyorum.
Güzel aslında tadı, evet. Güzelmiş tadı.
Ah. O kadar bir tadı yok zaten.
Evet, şunu koyayım şuraya. Yine yerine koyalım.
Ben çekiyorum.
Gel Erdem. Koy yerine.
Buradaydım.
Ee, Charlie'si koyayım arkasına.
Tamam.
Evet.
Allah parmağım işte.
Seç sen.
Bunu seçiyorum.
Azıcık daha Coca-Cola koy sen.
Hel çıktı. Tamam oh yapma. Hel çıktı.
<laughs> Evet, hepsi yan çıkıyor. Evet.
Tamam getir.
Aa, içecekleri söylemeyi unuttuk azıcık. Maden, e, maden suyu. Hel şimdi arası yapıyor.
Enerji içeyim.
Ayran. Fanta, limonata. Nestea, Coca-Cola, Nescafe, Charlie's, Fanta, bir de Motion'ımız var.
Ana. Sıra sende.
Koy arkasına kağıdı koy, koymuşum. Fanta portakal.
Azıcık da koyayım da. Ziyan olmasın.
Tamam, kağıdı nerede?
Buraya koydum. Koy arkasına.
Götür ben koyayım. Bakalım yine çekelim. Bana soda. Bir de ayran çıkmasın da ne çıkarsa çıksın. Kahve de pek istemiyorum ama. Şunu seçek. Nestea. Kötü değil, tamam, güzel. En azından istediklerim çıkar. Şeftali. Şeftali. Hep içtiğim için.
Ben çekiyorum o zaman şimdiden.
Bekle dur. Beni bekle.
Dedi koy sen soru çekeyim. Aa, <laughs> kafamı vurdum. <laughs> Oha lan yeter. Ben de içeyim sonra.
Benimki kahverengi bir şey oldu.
Çekiyoruz.
Seninki silik gibi bir şey oldu.
Motion.
Ben, ben istiyordum ya. Çok hoşuma gidiyor. Ben hep her gün içiyorum ondan.
Çalkala çalkala çalkala.
Seninkisi hep açık renk oldu limonlar. Bir de limonata çıkarsa şimdi bu da açık renk. Benimkisi kahverengi portakal. Coca-Cola zaten onun bütün rengini değiştirdim.
İçmeyi unuttum.
Tamam, koyalım. Bekle.
Koyma şimdi. Çek.
Tamam. Oh. Kötüler falan kaldı. Ayran çıktı ya. <laughs> Coca-Cola ile ayran çok güzel gidiyor.
<laughs> Ayran kendisi güzel ama.
Benden günah gitti.
Oh.
Ölürsem de hakkınızı helal edin.
<laughs>
Lan bu ne oldu?
Koy koy koy. Koy daha sen.
Yeter, yeter, yeter. Öl ölmemi mi istiyorsun?
<laughs> Karıştıralım. Hmm. Nescafe. Hadi lan. <laughs> Şansıma da yani benim.
Ana vallahi bok rengi oldu.
Oh. Kokusu güzel ama. Oh.
Çikolata, çikolatalı süt gibi. İkimizin de rengi aynı oldu.
Zaten çikolatalı Nescafe.
Aynı renkte ikisi de.
Ee, şimdi çek Arda. Son iki tane kaldı zaten. Çek birini sen.
Ne kaldı? Fanta ile soda.
Limonata bilirsin. Kime gelirse. Hadi çek.
Yes Fanta.
Soda.
Yes. Soda en kötüsü. Hiçbir tadı yok ama çok asitli bir şey böyle. Allah. Hiç güzel bir şey değil. İyi ki de bana çıkmadı.
Ama ayran çıktı sana.
Coca-Cola ile ayran ne demezsin?
Ağzına kadar doldur. Sonuncuyu ağzına kadar doldur.
İyidir iyidir.
Oo, biraya benzedi lan benimkisi.
Aynı renkte oldu ikimizinkisi de. Cidden. Şimdi arkadaşlar içeceğiz. Önce sen iç. Nana köpürü, köpürdü benimkisi ayranın şeyinden dolayı. Tat, önce sen iç.
Neyse. Güzel bir tadı var benimkisinin. Hoş.
Biraz garip tadı var. Seninkisinden de tatmak istiyorum. Sen de benimkisinden tat. Seninkisi acı.
Ayran güzel yapıyor lan.
Seninkisi çok acı.
Ayran güzel yapıyormuş.
O kadar içilecek bir şey değil.
Bence de.
Seninkisi benimkinden daha acıymış.
Tuzsuz bir şey benimkisi.
Hani Nescafe'den falan koydun ya, bir de soda.
Şimdi Arda,
Ne?
aklıma bir şey geldi. İkimiz de videoyu bitirmeden önce ikimiz de bir tane daha bardak alalım ve içine hepsinden bir bardak koyalım, öyle de içelim.
Ben pek istemiyorum.
Bence yapalım.
Daha çocuk mu?
<laughs> Ölmek istemiyorum. İki saniye, ben hemen geliyorum.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bardak falan aldık.
Şimdi bardakları aldık. Şimdi başlıyorum ben, sana veriyorum koyduğumu.
Herkes. Ne kadar koydun? Daha bir sürü şey koyacağım.
Biliyorum.
Al bunu.
Ayran. Rengini bir kere de değiştiriyor.
Pembemsi bir renk aldı. Bu arada ben Coca-Cola'nın çoğunu içtim zaten. <laughs> İçinde azıcık kaldı.
Ne yaptın lan?
Coca-Cola'dan koydum. Bundan sonra ben vereyim. Çikolatalı süt gibi. Çikolatalı süt satmışsın herhalde.
Kahveli. Nedir? Bardak neredeyse dolu zaten hatta.
Tam gelecek gibi bir şey olacak. Koy azıcık daha. Ah, tam doldu.
Tam doldu. Nasıl bir şey acaba merak ettim.
Bok rengi.
<laughs>
Önce kim tatacak?
Ee, ikimiz de birlikte.
üç, iki, bir. <laughs>
Kokusu güzel ha.
Ben sevdim.
Ben iğrenç.
Acayipmiş he.
Baştan soda geldi, sonra kahve, kah, kahveden girdi, şimdi ayrana gidiyorum.
Acayip.
Aç mı geldin sen buraya? Kendi acı şey hoşuna gitti, bu hoşuna gitti.
Bu hoşuma gitmedi, fikrimi değiştirdim.
Al kurabiye de var, al onu da ye, ha bunu da ye.
Yiyeceğiz ikimiz de. Ağzımız aslında.
Bal benimkini de yiyeceğim.
<laughs> O azıcık güzelmiş ya, söyleyeyim.
Biliyorum bu daha güzel.
İçine ayran gülen şey güzel oluyormuş he. Öğrendik. İçmen gerekiyor, hepsini söyleyeyim.
Senin de hoşuna gitti diye. Onu içsene.
<laughs> Oh.
Şimdi kurabiye tadalım. Smoothie Challenge'ında kurabiye tadacağız. Bu senin bak. Bunun içindeki senin.
Bundan buraya kattım. Hepsi olsa bile içinde galip yaptı adına.
Ben de bir deneyeceğim. <laughs> Ölmezsek. Benim burası bütün su doldu. Dur hepsini tükürüyorsun.
Arda, bu kanalın adı Şakacı Kuzenler değil mi?
Hı hı. Bak bunu yaparsan senin
<laughs>
de aklından bile geçirmem.
Yetti bu kadar. Ver lan bir tane. <laughs>
Paketi açmaya çalışıyorum. Bunlar senin. Kağıtları veriyorum.
on bir dakika olmuş video bu arada.
Bir şey olmaz be. Al ya.
Bunlardan sonra
Smoothie, Smoothie Challenge'da bunu bile.
her güzel bir şey. Hı?
Batırıp da yerim ben.
<laughs> Haydi. Ben yarısına kadar bandırdım valla.
Ben de.
Haydi bismillah.
İğrenç bir şey. Bunu tüküremem diye.
Ulan bunu. Buna. Gel.
Yok.
Arda şimdi batır içine. Cesaretin var mı ona? Yarısına bunların.
Yere tüküremedim bardağın içine, sonra dökeriz onu bir yere.
Yarısına gel hadi. Buna.
Bu, bunun aynısı sayılıyor.
Ta, hayır yarısı var içinde. Her şeyin. Gel. Hadi. üç, iki, bir. <laughs>
Sen bandırdın mı? En güzel sadesi be.
Yiyebildim yani.
Bu da mı güzel?
Hı. <laughs> Güzel olmuş. <laughs> Lan.
Evet, bir videoda daha Boran'ı da doyurduk burada.
<laughs>
Hepsini içtim, bunu da yedim. Ha.
Ağzımız tatlansın. Şimdi bunların hepsini içmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Ayran ne yapacağız bilmiyorum. İçilmez onun hepsi bir kere.
İçir içir.
Ben içmem, sen içersin. Sodayı sen içersin.
<laughs> Sodayı.
Charlie'si de kahveyi de sen içersin. Çünkü sen kahve çok içiyorsun.
Ne kahve çekeceğim lan.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse e, aşağıdan nereden nereden şöyle şunu şuradan
Like atmayı. Benim üstümden lan.
ha, şuradaki like butonuna tıklamayı ve buradaki ab <laughs> ab abone ol butonuna, şurada aşağıdakine abone olsanız, ne diyordun sen?
Bu <laughs> Buradaki.
Abone olsanız size bize yardımcı olursunuz ve şuradaki kart çıkan karttan yaptığımız kulaklık challenge'ına gide gidebilirsiniz. Ve bay bay.